Merhaba arkadaşlar, YÖShanem'e hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlardan çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruya baktığımızda e, İnönü Üniversitesi iki bin on sekiz sorusu e, bileşke fonksiyon bir soru. Şimdi e, bunu nasıl yorumlayabiliyoruz arkadaşlar? F'te x'i yazıyorum. Çıkan sonucu gidiyorum F'te yazıyorum. Çıkan sonucu tekrar gidiyorum F'te yazıyorum. O zaman tek tek yapalım. F'te x nedir? Zaten fx'e iki x artı m vermiş bana. Yani burası iki x artı m'dir arkadaşlar. Gideceğim bu iki x artı m'i ne yapacağım? F'te yazacağım tekrar. F'te x gördüğüm yere iki x artı m yazıyorum. Artı m. Ne olacak burası? dört x artı iki m. Bir m de burada üç m. dört x artı üç m. Yani şurası dört x artı üç m oldu. Gideceğim dört x artı üç m'i tekrar F'te yazacağım arkadaşlar. Yazıyorum. iki parantezinde dört x artı üç m artı m. sekiz x artı altı m. bir m de burada yedi m. Cevabımız sekiz x artı yedi m Edirne olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. İkinci soruya baktığımızda f R'den R'ye tanımlamış. Fx x kare eksi dört ise f'in tersi nedir diyor. Şimdi e, ne yapıyoruz? Y'ye eşitliyoruz. Y eşittir x kare eksi dört. X'i yalnız bırakıyoruz. E, dördü sol tarafa attım. Y artı dört eşittir x kare. X eşittir kök içerisinde y artı dört. En son x'i yalnız bıraktıktan sonra f'in tersini x fonksiyonunu yazmak için y gördüğüm yere ne yapıyorum? X yazıyorum. Yani kök içerisinde x artı dört. Şimdi bunu bulduktan sonra ee, ne bize tersini soruyor. Bunu bulduktan sonra zaten A şıkkına koymuş. Gidip direkt A'yı işaretlerseniz yanlış olur arkadaşlar. Bunun cevabı Adana değil. Niye? Her zaman söylüyorum. Derslerimizde de söylüyoruz arkadaşlar. Şu tanım kısımları çok önemlidir. Buralara her zaman dikkat edin. F R'den R'ye. Bu ne demek? X yerine R koyarsan, yani herhangi bir reel sayı koyarsan sonucunun da reel sayı olması gerekir. Yani y'nin de reel sayı olması gerekir. E dikkat edin. E, tersinde de aynı şey geçerli. Ama ben burada x yerine atıyorum eksi beş koyduğumda, x yerine eksi beş koyduğumda e, kök içerisinde eksi bir olacak. E, reel kümede bu tanımlı mı? Değil. O zaman ne diyeceğim? F fonksiyonunun tersi yoktur diyeceğim. Cevabım Edirne olacak arkadaşlar. Çok önemli bir soru. on dokuz Mayıs iki bin on sekiz sorusu. E, zaten bu soru, bu tarz soruları nereden beklersiniz? on dokuz Mayıs'tan bekleyebilirsiniz. Yıldız Teknik'ten bekleyebilirsiniz. E, İstanbul Üniversitesi'nin eski soruları yine biraz böyle zordur arkadaşlar. Ama son dönemde maalesef İstanbul Üniversitesi çok kolay yapıyor. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Üçüncü soruya baktığımızda f'te e, x kare eksi altı x artı iki fonksiyonunu vermiş. F'te eksi yedi kaçtır diyor. Ne yapacağım? Bunun içini bunun içini eşitleyeceğim arkadaşlar. X kare eksi altı x artı iki eşittir eksi yedi diyorum. Attım sol tarafa. X kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. Bu nedir arkadaşlar? X eksi üçün karesidir. X eksi üçün karesi eşittir sıfır. X ne olacak o zaman? üç olacak. Demek ki x yerine üç koyarsam f'te eksi yediyi bulacakmışım. Koyalım. Normalde koymanıza gerek yok ama size hani e, anlatmak için net bir şekilde anlayın diye e, Yerine koyuyorum arkadaşlar. X yerine üç koyalım. üç kere üç dokuz. Eksi on sekiz artı iki. dokuz, iki daha on bir. on birden sekiz çıktı mı eksi yedi yapar. F'de eksi yedi eşittir. X yerine burada da üç koyuyorum. üç eksi bir bölü üç artı üç eşittir iki bölü altı yani bir bölü üç Ceyhan olur arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi iki bin on yedi sorusu. Dördüncü soruya baktığımızda f sıfırı otuz altı eksi f'de yirmi bir vermiş. F sıfırı soruyor. Ee, burada da denklemi vermiş. Bakın f sıfırı bulmak için burada x yerine ne yazmalıyım? bir. O zaman f'te sıfır eşittir iki bölü üç artı f'te bir olur. Şimdi f sıfır f bire bağımlı oldu. O zaman f biri bulmalıyım öncelikle. X yerine ne yazmalıyım? iki. X yerine iki yazarsam f'te bir eşittir iki bölü üç artı f'te iki olur. Bakın bu sefer bir ikiye bağımlı oldu. Bu sürekli devam edecek değil mi? O zaman ben neyi biliyorum? f sıfırın f yirmi bire, f sıfır eşittir otuz altı eksi f yirmi bir olduğunu biliyorum. Ben diyorum ki x yerine yirmi bir yazalım. F'te yirmi. Bu böyle gidecek f yirmiye kadar. iki bölü üç artı yirmi bir yazdığımızda iki bölü üç artı f'te yirmi bir olacak. Şimdi dikkat edin. Ben bunu alt alta toplarsam, alt alta topladığımda ne olacak? Şuradaki f bir ile şu f bir gidecek. f iki ile f iki gidecek. Aşağı doğru topladığımızda f sıfır, şuraya yazalım. F sıfır eşittir iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç. Kaç tane iki bölü üç var? birden yirmi bire kadar. Yani yirmi bir tane. iki bölü üç çarpı yirmi bir artı en son ne kalacak? F'de yirmi bir kalacak. Bakın şu işlemi yaptığımızda üç ile sadeleştirdim. yedi, yedi kere iki on dört. F'de sıfır eşittir on dört artı F'de yirmi bir oldu. Burası ne? F sıfır eşittir. Şunu yazalım. F sıfır eşittir otuz altı eksi F'de yirmi bir yazılmış. Bize neyi soruyor? F'de sıfırı soruyor. E toplayın bunu alt alta. Alt alta topladığımızda iki tane F sıfır eşittir otuz, kırk, kırk altı, elli. Şunlar birbirini götürdü. F sıfır eşittir yirmi beş. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi iki bin on yedi sorusu güzel bir soru olmuş. Bir sonraki sorumuza bakalım. Beşinci soruya baktığımızda f fonksiyonunu vermiş. Fx eşittir iki üzeri x artı e, iki üzeri x artı üç diyor. E, f'te m artı n eksi iki kaçtır diyor. Bakın e, nasıl yazabilirim şunu? Gidelim burada x gördüğümüz yere m artı n eksi iki yazalım. Değil mi? O zaman bu neye eşit olur? Eşittir. X gördüğüm yere yazıyorum. iki üzeri m artı n eksi iki artı üç. Neye eşit oldu? iki üzeri m artı n artı bir oldu. Değil mi? Bana bunun değerini soruyor. Ama şıklara bakıyorum. Şıklarda F M ve F N'li cevaplar var. O zaman diyorum ki gidelim x yerine m yazalım. Yani F M'i bulalım.
F M neye eşittir? M koyduğumuzda iki üzeri m artı üç olur. F'te n neye eşittir? N koyduğumuzda iki üzeri n artı üç olur. Bu nedir arkadaşlar? iki üzeri m çarpı iki üzeri üçten sekiz. Bu nedir? iki üzeri n çarpı iki üzeri üçten sekiz. Biz bunu arıyoruz. Değil mi? Bunun ne olduğunu arıyoruz. Bu neye eşittir? Şuraya yazalım. iki üzeri m çarpı iki üzeri n çarpı ikidir. iki üzeri m'nin iki üzeri m'nin ne olduğunu biliyorum. Şöyle rengimizi değiştirelim. iki üzeri m eşittir F M bölü sekizdir. sekizi sol tarafa atın. F M bölü sekiz çarpı iki üzeri n neye eşit? sekizi karşıya atın. F N bölü sekiz çarpı iki. ikiye böldüm, ikiye böldüm dört. sekiz kere dört otuz iki. Cevabım ne olacak? F M çarpı F N bölü otuz iki olacak arkadaşlar. Yani Bursa diyeceğiz. Karadeniz iki bin on altı sorusu. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, altıya baktığımızda fx eşittir beş üzeri iki x eksi bir demiş. Ee, bileşke fonksiyonlar. Ama dikkat edin. Bileşke fonksiyonunda bir fonksiyonu tersiyle bileşke olarak işleme soktuğumuzda bu neye eşit olurdu? Birim fonksiyona eşit olur. Yani şununla benim hiçbir işim yok. Bu birim fonksiyon olacak, yani x'e eşit olacak. Bu birim fonksiyon olacak, yani x'e eşit olacak. Şunlar birbirini götürür arkadaşlar. E ne olacak cevabım? Direkt iki x. Dikkat edin, beş üzeri iki x eksi bir ile hiç uğraşmadım bile. Yıldız Teknik çok güzel bir soru sormuş. Ee, yani direkt bu e, özelliği öğrenci biliyor mu, bilmiyor mu, yorumlayabiliyor mu? Direkt bunu kullanmış. Gayet güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Yedinci soruya baktığımızda fx'i vermiş, gx'i vermiş. E, f bileşke, f'in tersi bileşke, g'nin tersini on altı soruyor. Bakın bir önceki soruda söylediğimiz gibi şurası f bileşke f'in tersi, burası birim fonksiyonudur. Yani bu etkisiz elemandır gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onun için bunu hiç görmeyin. Devam ediyorum. G'nin tersinde on altıyı soruyor yani bana. G'nin tersinde on altı kaçtır? Bakın tersini sormuş, gx'i vermiş. O zaman ne yapacağım? Burayı on altıya eşitleyeceğim değil mi? Tersini sorduğu için. iki üzeri x artı bir eşittir on altı yapacağım. X eşittir kaç çıkar? üç çıkar. iki üzeri dört on altıdır. E, x üç. O zaman benim cevabım ne olacak? Ceyhan üç olacak arkadaşlar. G fonksiyonunu sorsaydı, G'de on altıyı sorsaydı o zaman G'nin içini on altıya eşitleyecektim. G'nin tersini sorduğu için dışarıyı on altıya eşitliyorum. Bulduğum şey benim cevabım oluyor. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Sekizinci soruya baktığımızda f'te iki x artı bir, e, f iki x eksi bir artı x demiş. F'te yedi üç vermiş, f'te biri soruyor. Şimdi f'te yedi üç verdiyse ben önce f'te yediyi yakalamak istiyorum. F'te yediyi yakalayabilmek için burada x yerine ne koymalıyım? üç koymalıyım. Şöyle yazalım. X eşittir üç için f'te yedi eşittir. F'te üç kere iki altı, altıdan bir çıktı beş artı üç. Şimdi bakın f yediyi arıyorum. F yediyi biliyorum. F üçü biliyorum. F biri arıyorum. Doğru mu? Şey, F beşi bulabilirim. F biri arıyorum.
Şimdi e, F beşi bulmak için ne yapabilirim? F yedi F beşe bağlıysa F beş de büyük ihtimalle kaça bağlı olacak? iki eksi üçe bağlı olacak. Yazalım. E, bu sefer x yerine iki yazıyorum arkadaşlar. F'te beş eşittir F'te üç artı iki olacak. Bakın yedi beşe, beş üçe, üç de bire bağlı olacak. X yerine kaç yazacağım? bir yazacağım. F üç eşittir. F'te bir yazdım. iki, ikiden bir çıktım. bir artı bir. Dikkat edin. Alt alta toplayın. Alt alta topladığımızda ne olacak? F beşler gitti. F üçler gitti. F'te yedi eşittir. F bir artı üç, beş, altı. E, F biri soruyor bana. Yani şurayı soruyor. F yediyi biliyorum. üç. üçten altı çıktı. Eksi üç. Cevabımız Adana olur arkadaşlar. on dokuz Mayıs iki bin on dört sorusu. Bir sonraki sorumuza bakalım. dokuzuncu soruya baktığımızda fx eşittir iki x bölü x eksi bir demiş. F'te x eksi biri soruyor. Ama şıklara dikkat edin arkadaşlar. Hep fx cinsinden vermiş şıkları. Nasıl yapacağız? E gidelim önce bunu bulalım. Bu nedir? X yerine x eksi bir yazdığımızda iki x eksi iki bölü e, x eksi iki olacak değil mi? X yerine x eksi bir yazdığımda x eksi iki olacak. Şimdi dikkat edin. Bana ne yapmış? Bu şekilde vermemiş şıklarda. Şıklarda fx cinsinden istiyor. O zaman benim x'in fx cinsinden değerini bulmam gerekiyor. Buradan yakalayacağız. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Fx çarpı x eksi fx eşittir iki x. Atın sol tarafa iki x'i, fx'i de sağ tarafa atın. X parantezine atıyorum, alıyorum. Fx eksi iki eşittir fx oldu. Doğru mu? Bakın iki x'i sol tarafa attım ve x parantezine aldım. X'i yalnız bırakıyorum. Fx bölü fx eksi iki. X'i buldum. Gideceğim x'i burada yerine yazacağım. Yerine yazdığım zaman ne olacak? iki çarpı fx bölü fx eksi iki. Fx bölü fx eksi iki değil mi? Eksi iki bölü x eksi iki. X'i yazıyorum. Fx bölü fx eksi iki eksi iki. Şu ikiyi koyuyorum. Şimdi düzenleyelim burayı. Ee, iki tane fx şu iki ile şunu çarpıp çıkarma yapacağım arkadaşlar. iki tane fx eksi iki fx artı dört bölü fx eksi iki. Aşağıda da payda da fx eksi iki olacak. Onun için bunlar birbirini götürecek. Tekrar bunları yazmıyorum. Tamam mı? Buraya bakalım. Fx, şimdi bunun payını yazıyorum. Aşağıdaki ifadenin payını yazıyorum. Fx eksi iki fx artı dört. E ne oldu? Eksi iki fx'te iki fx gitti. Yukarıda ne kaldı? dört. Aşağıda dört eksi iki fx'ten fx çıktı. Ne oldu? Fx oldu. Yani dört bölü dört eksi fx olacak. Cevabımız Ceyhan olacak deriz arkadaşlar. Çok güzel bir soru olmuş. Yani biraz uğraştıran bir soru olmuş açıkçası. Ee, Yıldız Teknik iki bin on dört sorusu. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım.
onuncu soruya baktığımızda fx'i vermiş. F'te x bir x iki eşit demiş, sıfır demiş. Kökler eşitse neydi? Delta eşittir sıfırdı. Doğru mu? Diskriminantı sıfır eşitliyorduk. Ee, köklerin eşit olduğunu vermiş. M çarpı n kaçtır diyor. E, kökler eşitse neydi? Delta eşittir sıfır uygulayalım. B kare eksi dört çarpı A çarpı C eşittir sıfır. otuz altı artı dört M N eşittir sıfır. E, dört ile sadeleştirin. dokuz eşittir sağ tarafa atın eksi M N. M çarpı N eşittir eksi dokuz olacak. Cevabımız Ceyhan deriz arkadaşlar. iki bin on dört güzel kolay bir soru olmuş. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. on bire baktığımızda e, f iki x artı a'nın denklemini vermiş. F'te üç üç ise a kaçtır diyor. E, şimdi bakın şöyle yapıyorum arkadaşlar. İçeriği içeriye, dışarıyı dışarıya eşitleyeceğim. Yani daha doğrusu şöyle, içeri içeriye eşitleyeceğim derken şunu yapacağım. Şimdi diyorum ki üç olabilmesi için x artı altı bölü dördün üç olabilmesi için x artı altı bölü x artı dördün üç olabilmesi için x'in kaç olması gerekir? Bir bakalım. Ee, x artı altı eşittir üç x artı on iki. Attım iki x attım eksi altı, x eşittir eksi üç. Demek ki burada x yerine eksi üç koyduğumda burası üç oluyormuş. Doğru mu? E ben burada da x yerine eksi üç koymuyor muyum? Burada da eksi üç koyduğumda ne olmuş? üç olmuş. X yerine eksi üç koyun. Artı a eşittir üç olacak. E, a ne çıkacak buradan? Eksi altıyı atın karşıya dokuz. Cevabımız Adana olacak. İstanbul iki bin on dört gerçekten çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Güzel bir soru sormuşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. on ikinci soruya baktığımızda fx eşittir x artı bir bölü üç. Gx'i bir bölü x olarak vermiş. Gofx'i soruyor. Ne yapacağım? Önce f'te x'i bulacağım. F'te x'i zaten vermiş bana. Ne? X artı bir bölü üç. Böyle yazıyorum ki daha iyi anlayın diye. Sonra bunu alacağım, gideceğim G'de yazacağım. G'de x gördüğüm yere x artı bir bölü üç yazıyorum. E ne olacak? bir bölü x gördüğüm yere x artı bir bölü üç yazıyorum. Ters çevirin, üç bölü x artı bir. Cevabım Ceyhan olacak arkadaşlar. Akdeniz iki bin on dört sorusu. on üçüncü soruya baktığımızda f'te x kare artı iki x artı dördün denklemini vermiş. F'in tersinde dördü soruyor. Şimdi bakın, f'in tersinde dördü soruyorsa direkt bu şekilde bunun üstünden de yapabilirim. Ama ee, yani karıştıracak olan arkadaşlarım olabilir. Kafası karışacak arkadaşlarım olabilir. Onun için şu şekilde yazacağım. Ben buradan f'in tersine nasıl geçiş yaparım? Şu ikisini yer değiştirerek. Doğru mu? Yani f'in tersinde üç x kare artı altı x artı yedi eşittir x kare artı iki x artı dört olarak yazabilirim. Yani içeriyle dışarıyı yer değiştirdiğimde f'in tersini bulmuş oluyorum. F'in tersinde dördü soruyor. Şimdi yani bana diyor ki şuranın içerisi dört olsun diyor. Bakın dikkatimi çeken bir şey var. X kare artı iki x. Buradan da x kare artı iki x'i yakalayabilirim. Nasıl? F'in tersinde üç parantezini alıyorum. X kare artı iki x artı yedi eşittir x kare artı iki x artı dört. Şimdi yapacağım şey şu. Dikkat edin.
Bana f'in tersinde dördü sormuş. Buranın dört olmasını istiyorum. Değil mi? E burada yedi var. E burada üç ile bir şey çarpmışım. Şuranın eksi bir olması gerekmez mi? Eksi bir olsun ki üç ile çarpayım. Eksi üç, yedi ile toplayayım dört. F'in tersinde dört. Aradığımda bu zaten. E demek ki x kare artı iki x yerine eksi bir yazmam gerekiyormuş. E gidin burada x kare artı iki x yerine eksi bir yazın. dört eksi bir ne yaptı? üç. Demek ki cevabımız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Bu önemlidir arkadaşlar. Bu e, çözüm mantığını iyi anlamaya çalışın. Gerekirse üç dört defa bu e, sorunun çözümünü dinleyin arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. on dörde baktığımızda fx'i vermiş, g'de x artı biri vermiş. G'nin tersi bileşke f'in tersinin tersinde x'i soruyor bize. Öncelikle şunu yapalım. Şu nasıl bulunur? Bunları yer değiştireceğim ve terslerini alacağım. E bunlar zaten ters alınmış durumda. Hem yer değiştirip hem tekrar terslerini aldığımda ne olur? F bileşke G olur. Değil mi? F bileşke G X. Bu aslında buna eşit. Bana bunu soruyor. E, G'de x'i bulacağım. E, G'de x'i bulalım önce. G'de x artı bir, iki x artı üç ise x yerine ne yazmalıyım ki burası x olsun? X yerine x eksi bir yazmalıyım değil mi? X yerine x eksi bir yazarsam şununla şu birbirini götürür. X kalır. O zaman x yerine x eksi bir yazarsam e, şöyle yapalım. G'de x eşittir iki parantezinde x eksi bir eksi üç eşittir iki x eksi beş. Bakın G'de x'i bulmuş oldum. iki x eksi beş. iki x eksi beş. Şöyle yazalım. Sonra gideceğim bunu nerede yazacağım? F'te yazacağım. F'te x gördüğüm yere iki x eksi beş yazıyorum. bir bölü iki x eksi beş cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Yıldız Teknik iki bin on iki sorusu. Bir sonraki sorumuza bakalım. on beşinci soruya baktığımızda F bileşke H X eşittir H X artı yedi demiş. F'te eksi beş artı F bir kaçtır diyor. Bakın çok güzel bir soru. Ee, bu soru mantığı da güzeldir. Ege Üniversitesi sormuş arkadaşlar iki bin on ikide. Bakın bu nedir? Şuraya baktığınızda F içerisinde H X'tir. Doğru mu? Eşittir H X artı yedi. Aslında bu şu demek değil mi? H X sizin kafanızı karıştırıyor büyük ihtimalle. E, H X'i görmeyin. H X yerine gidin A yazın. Yani F'te A eşittir A artı yedi. Bitti. E, bize neyi soruyor? F'te biri. A gördüğünüz yere bir koyun. F'te bir eşittir bir artı yediden sekiz. A gördüğünüz yere eksi beş koyun. F'te eksi beş eşittir. Eksi beşte yediyi toplayın iki. E, F bir artı F'te eksi beşi soruyor. sekizde ikiyi toplayın. Cevabımız Ceyhan on olur arkadaşlar. Gayet güzel bir soru olmuş. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet. on altıya baktığımızda fx eşittir üç üzeri x artı bir demiş. F'te x artı bir kaçtır diyor. E, F'te x artı bir bulmak için ne yapacağım? E, gideceğim burada x gördüğüm yere x artı bir yazacağım. F'te x artı bir eşittir üç üzeri x artı bir artı bir olacak. E şimdi dikkat edin. Burada da yine fx'li cinsinden vermiş değil mi? Fx cinsinden veriyor. Ben aslında buldum cevabımı ama bana fx cinsinden soruyor. E ne yapalım? Ben bunu nasıl yazabilirim?
üç üzeri x çarpı üç artı bir diye yazabilirim. Doğru mu? Bakın burada bir üç üzeri x var. Burada da bir üç üzeri x var. üç üzeri x neye eşittir? Fx eksi bir eşittir üç üzeri x'tir. Doğru mu? O zaman gidip burada üç üzeri x yerine fx eksi bir yazıyorum. Fx eksi bir çarpı üç artı bir. Dağıtın içeriye. üç tane fx eksi üç artı bir eksi iki. Benim cevabım olacak arkadaşlar. üç fx eksi iki cevabımız Denizli olacak. Yıldız Teknik iki bin on iki sorusu. Evet, fonksiyonlardan çıkmış sorular bu kadardı arkadaşlar. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Abone olun, bildirimlerinizi açın. Ee, hangi konu istiyorsunuz onları yazın. Biz sırayla çözmeye devam edeceğiz. Ee, başka konular da olabilir. Takıldığınız konular olabilir. Onlara ağırlık verebiliriz. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.